Bari.
Madhu'yla düğünümüz 31 Mayıs'ta. Ve tüm içten dileklerimle senin de düğünüme gelmeni istiyorum.
Sultan, senden düğüne gelmeni istiyorum.
Alo.
Alo Sultan. Sultan hala Madhu ile konuşmadın mı? Çabuk ol Sultan. Bugün halde olacak ve yarın da evlenecekler.
Madhu'yla konuşmak için çok uğraştım. Ama maalesef.
Sultan lütfen. Bir yolunu bul. Sen bizim son çaremizsin Sultan. Bir şey yapmak zorundasın. Yoksa Arkey Madhum'la evlenecek.
Size söz verdim. Madhu'ya hiçbir şey olmayacak. Bir şekilde onunla konuşacağım. Tamam mı?
Bakın size daha önce de söylediğim gibi hangi gazete olursanız olun biz bir yorum yapmak istemiyoruz. Hayır, söyledim ya, düğüne gitmiyoruz. Aynı soruyu 10 kere sormanızın ne gereği? Sabahtan beri telefonlar yağıyor.
Bu nasıl bir kasırga Trishna? Ne kadar da mutluyduk. Huzur içinde bir hayatımız vardı. Derken bir anda, bir anda her şey paramparça oldu.
<clears throat> Anne, benim aklıma bir şey geldi. Sence Madhu gerçekten de Sultan'ı dinleyip bu evlilikten vazgeçer mi? Sence yapar mı? Yani demek istediğim şu anne, belki de Madhu'nun bu konuda fikri değişmiştir. Yani Arkey'e karşı.
Sen bana ne söylemeye çalışıyorsun?
Anne, onu televizyonda gördüm. Madhu'nun görüntüleri gazetelerde de çıktı. Neden bilmiyorum. Ama bana öyle geliyor ki Madhu Arkey'i hala eskisi kadar Yani bana öyle geliyor ki Madhu bu evliliği istiyor.
Trishna! Kızım sen aklını mı kaçırdın? Ne söylediğini duyuyor musun? Benim burada düşündükçe ödüm kopuyor. Ya Arkey gerçeği öğrenirse Madhu'ya ne olur, neler yapar kızıma? Sen nasıl bir hayal aleminde yaşıyorsun?
Anne. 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 Ne? Ne yapıyorsun?
Bak. Şuna bak Trishna. Bak kızım. Söyle, hatırladın mı bunu? O günü hatırladın mı? Arkey'in Madhu'dan intikam aldığı o günü. Kızım nasıl da yıkılmıştı. Ne hallere düşmüştü. Bak. Bak şuna. Bu onun evlilik zinciriydi. Hatırla. O geceyi hatırla. Bu zinciri nasıl kırıldığını unutmasın diye ona vereceğim. Nasıl paramparça olduğunu hiçbir zaman unutmasın diye. Çünkü eğer kendisi o geceyi unutmak istiyorsa ben ona böyle hatırlatacağım. Ne hale düştüğünü, nasıl yıkıldığını ona bir güzel hatırlatacağım. Ayrıca tüm bu yaşadıklarının tek suçlusunun Arkey olduğunu da. Bunu da hatırlatacağım. O zaman nasıl bir hataya kalkıştığını anlayacak elbet. Böyle bir aşkın intihar demek olduğunu o zaman mutlaka anlayacaktır. Ona hatırlatacağım.
Anne. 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 Anne.